Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'na devredilen Topkapı Sarayı'nda altı aydır özel bir ekiple hummalı bir çalışma yürütülüyor. Müze bünyesinde yer alan eserler Osmanlıca bilen uzmanlar, müze görevlileri ve Milli Saraylar uzmanları tarafından titiz bir çalışmayla tek tek sayılıyor. Sayımın ise yaklaşık bir ay içerisinde tamamlanması planlanıyor.
altı ay önce başladılar. Bir ay daha saymaya devam edecekler. Topkapı Sarayı'nda kayıtlı yüz kırk yedi bin tarihi eser tek tek sayılıyor.
Daha önce bize Topkapı'da ifade edilen yüz kırk yedi bin kayıtlı eser oldu. Bu fark neyden kaynaklanıyor? Sayım tarzından, numaralandırma veya etiketlendirme tarzının farklı olmasından. Örneğin öncesindeki sayımlarda bir sadakın içerisine, silah sayımından örnek vermek gerekirse, bir sadakın içerisine on tane ok konmuş ve ona bir rakamı verilmiş, bir sayısı olarak kaydedilmiş. Dolayısıyla sayının yüz kırk yedi binden efendim yüz altmış bin düzeylerine gelmesindeki fark buradan kaynaklanmaktadır.
iki bin on dokuzda yayınlanan kararname ile Topkapı Sarayı yönetimi Kültür Bakanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'na geçti. Devir işlemleri kapsamında da müzedeki eserlerin sayım işlemi başlatıldı. Sayım yapılırken de eserler yeniden tasnif edilip numaralandırılıyor.
Yaklaşık altı aydır bu sayım işlemi sürmektedir. Farklı e, konularda, örneğin e, Çin porselenleri, Japon porselenleri, Avrupa porselenleri, silah sayımları ve na-, nadir e, yazma eserler e, şeklinde bu sayımlar devam etmektedir.
Topkapı Sarayı'nda İslam eserleri, el yazması eserler ve Osmanlı dönemi eserlerinin yanı sıra Osmanlı padişahlarına verilen hediyeler de bulunuyor. Bütün bu eserlerin envanteri ayrıca dijital ortama da aktarılıyor. altı aydır süren sayım işleminde sona doğru gelindi.
Ve yaklaşık bir ay içerisinde bu sayımları sonlandırmayı planlıyoruz. Her bir eserin bir kimlik belgesi oluyor. Bunlar dijital ortamlara aktarılıyor ve dijital fotoğraflama süreci de gerçekleştiriliyor.